Merhaba, merhaba, tekrardan herkese merhaba. Borçlar hukuku, haksız fiil, güzel, eğlenceli, hoş bir konu. Soruların geldiği yerlerde, yani soru dağılımına bakıldığı zaman çok sevilen yerlerden biri. Açık açık söyleyelim. Şimdi o yüzden biz de burada çok ayrıntılı duracağız. Bu ders, yani haksız fiil üzerine kurulu dersimiz uzun olur. Yani tek bir derste bitmesi mümkün değil. Muhtemelen belki haksız fiil 1, 2, 3 şeklinde seri halinde olabilir. Lafı fazla uzatmayalım. Başlayalım. İyi gidiyoruz. Dediğim gibi sorularınız, görüşleriniz herhangi bir şey olduğunda da ister yorum ister mail fark etmiyor bizim için. Dilediğiniz gibi gönderebilirsiniz. Hazırsınız ve ben başlıyorum. Haksız fiil ve ilk bölüm şu şekilde nedir demiş. Hukuken uyulması zorunlu olan fiillere aykırı olarak gerçekleştirilen fiiller haksızlık içerir. Normalde diyor senin hukuken uymak zorunda olduğun bir fiil var. Sen buna aykırı hareket edersen tabii ki bu artık haksızlık içerir. Hak olmaktan çıkar, haksızlığa döner. Evet. Ve bu sebeple meydana gelen zararlar zarar verilen lehine tazmin edilerek. Birine zarar veriyorsun, onun lehine tazmin edilir. Yani senden bunun parası çıkarılır. Hukukta meydana gelen hak ihlali giderilmiş olur. İşte bu bahsettiğimiz şey bizim haksız fiil ve hatta sonuçlarını da içerisinde barındıran uzun bir açıklamadır. Görüldüğü gibi arkadaşlar burada alkolle araç kullanmakta olan bir kişi bu halde gidip birine zarar verdiğinde bunun zararlarını ödeyecektir. Tabii bu borçlar hukuku yasası yönü, yani borçlar yasası yönünden olan zararlarımız tazminat hukuku üzerinden yürüyecektir. Fakat biz aynı zamanda birinin malına zarar vermenin suç olarak düzenlendiği ceza yasalarında ayrıca bir yaptırım olduğunu da unutmayacağız. Onu ceza hukuku içerisinde ayrıyeten konuşuruz. Şöyle aşağı indik. Peki bunun hocam borca aykırılıktan farkı ne? Yani borca aykırılık diye bir şey var. Bunun borca aykırılıktan farkı ne? Bakalım. Borca aykırılık önceden taraflar arasında kurulmuş olan hukuki ilişkiye uyulmamasıdır. Yani benim sana Mart'ın 15'inde getirmem gereken işte meyveleri ben sana Mart'ın 17'sinde getiriyorsam ya da getirmiyorsam bu benim borca aykırı davranışımdır. Aramızdaki sözleşme hükümlerine aykırı davranışımdır. Ama önceden taraflar arasında belirlenen edim yüküne uygun olmayan, onu ihlal eden davranışlar borca aykırılık sonucunda oluşur. Haksız fiil, ama bölüm burası yani, ama haksız fiil ise aralarında bir borç ilişkisi bulunmayan kişiler arası zarar bağlantısıdır. Tabii bu da yanlış anlaşılmasın. Şimdi şöyle bir durum da var. Mesela ben seninle anlaştım. İşte ne kadar işte bir ton işte odun getireceğim ya da işte 200 kilo 300 kilo meyve getireceğim. Anlaşmamız bu Mart 15'te. Şimdi ben bunu getirdim. Ben bunu senin depona indirdim. Kasaları koydum. Hiçbir sıkıntı yok. Borcumu yerine getirdim. Tam kapıdan çıkarken aramızda küçük ufak bir sürtüşme çıkınca bir kafa attım ve burundan kan gelmeye başladı.
Şimdi veya işte hadi direkt yüzden gitmeyelim. Tam çıkarken yine bu tartışma söz konusu olunca sinirlendim. Elimi şöyle cama doğru vurdum ve camını kırdım mesela. Kapıdaki cam aşağı indi. Şimdi normalde şu, yani bu anlattığım şu bölüm yanlış anlaşılmasın. Aramızdaki ilişki malları teslim yönünden borç kaynaklı bir ilişki. Yani sözleşme kaynaklı bir ilişki. Onları ifa ettim veya belki de getirmedim. Önemli değil. Ama ikinci durum aramızdaki bir borç ilişkisinden kaynaklı değil. Ben orada cama vurup camı indirerek bir sözleşme kaynağının dışında olan bir zarar meydana getirdim. O yüzden borca aykırılıktan kastettiğimiz aramızda daha önceden kurulu olan bir hukuki ilişkiye uyulmamanın sonuçlarıdır. Ama haksız fiil dediğimiz ise aramızda bir borç ilişkisi olmayan diğer zararlar diye tanımlayacağız onu. Umarım olmuştur. Haksız fiilin şartlarıyla başlıyoruz. 1. Hukuka aykırı bir fiil gerekir. Hukuk düzeninin kişilerin şahıs ve mal varlığı haklarını korumak maksadı ile uyulmasını zorunlu kıldığı fiillere aykırı harekette bulunmaya hukuka aykırılık denir. Yani düzenli bir yasa var, yasanın emirleri var. Bu emirlere aykırı hareket edersen o zaman sevgili arkadaşlar sen hukuka aykırı bir fiil gerçekleştirmiş olursun. Ve kural olarak hareket görüldüğü gibi aktif olmalıdır. Yani aktif bir hareket söz konusu olmalıdır. Yani bunu niye böyle yazdığımı söyleyeyim. Çünkü ceza yasaları yönünden bir hareketsizlik hali de var. İhmalden kaynaklı suçlar da var. Onu bu tip ayrımlar önünüze geldiğinde rahat edin diye aslında biraz da erken açıklamış oluyorum. Tamam. Kural olarak aktif bir hareket olmalıdır. Şöyle yapalım. Şimdi hocam sen bize birinci durumda fiilin hukuka aykırılığı dedin. Yani ilk durum bu. Evet. Peki bu durumu hareketim aslında hukuka aykırı gibi olsa ama içinde bulunduğum koşullar bunu yapmamı gerektiriyor olsa bu da mı hukuka aykırı olacak? Yani normalde tamam. Sen diyorsun ki hocam bir adamın işte yüzüne yumruk attığında bu şey değil. Yani hukuka uygun bir fiil değil. Ya peki adam bana ilişkin bir karşı saldırıda bulunuyor ve ben onu durdurmak için böyle bir harekete girişiyorsam, ha işte o zaman hukuka aykırı bir fiilin kapsamına girecek hareket yapıyor bile olsanız biz orada hukuka aykırılığı ortadan kaldıran durumların oluştuğunu ve yaptığınız hareketin hukuka uygun olmasa bile hukuka aykırı fiiller kapsamında bir sorumluluk doğurmayacağını söyleriz. Yani hukuka uygun hale de gelmez hareketiniz. Ama hukuka aykırılık kapsamında size bir dönüş olmayacaktır artık. Tamam. Mesela kanun yetkisini kullanma. Ya bu çok özel bir durum. Kendisine kanunla verilen bir yetkiyi icra eden görevlinin fiili ne kadar zarar unsuru taşıyor olursa olsun bu fiil hukuka aykırı kabul edilmeyecektir. Kolluk güçlerini zorla alıkoyma fiili. Tabi burada da cümleler sizi yani şeye sürüklemesin, hataya sürüklemesin. Bunlar böyle motto, ezber şeyler değil arkadaşlar. Anlatabildim mi? Yani yasa değil bunlar. Şurada yazan hiç olmazsa burada yazanlar yorum.
Şimdi kanunun emrini ifa edenler ya da kanunun vermiş olduğu yetkiyi kullananlar aslında kanunla tanınan yetkiyi yerine getirirken hareketlerin hukuka uygunluğunu düşünmezler. Hareketlerin hukuka uygunluğunu sorgulamazlar. Onu sadece yaparlar. Ama şu da yanlış anlaşılmasın. Bunu yaparken de elbette ki yine abartarak ve karşı tarafa ilişkin hınç içerisinde, kin içerisinde davranmamalıdır. Çünkü bunların sonuçları bir ceza olarak kendisine yine döner. Yani her türlü şeyi yap, hiçbir sorumluluğun yok demek değil bu. Onu söylemeye çalışıyorum. Aşağı indik. Peki diğeri neymiş? Zarar görenin rızası. Zarar görenin rızası. Nasıl hocam bu? Bakalım. Kişinin üzerinde mutlak tasarrufta bulunma hakkı olan durumlara yönelik gösterdiği ve zarar sonucu doğacak rızalar fiili hukuka, şuraya virgül, fiili hukuka uygun hale getirir. Yani şimdi bakın çok da güzel bir örnek var aslında. Hiç lafı uzatmaya gerek yok. Fakat başlamadan önce şöyle yapacağım. Yani oraya girmeden önce şuradaki bölüme dikkat edin. Nereye hocam? Mutlak tasarruf gördük mü? Şimdi şunu anlatmaya çalışıyorum. Kendi bedeniniz üzerinde sizin mutlak tasarruf yetkiniz yok. Yani kamu düzeninin sağlama şartlarından biri de kişinin kişiye karşı devlet tarafından korunmasıdır. Dolayısıyla sizin kendi bedeniniz üzerinde böyle bir tasarruf hakkınız yok. İşte kolumu kes, parmağımı kes gibisinde. Bu tür şeyler, bu tür zararlar, bunu yaptan, yaptıran herkes sorumlu oluyor. O yüzden mutlak tasarruf yetkisi eşya hukukundan hatırlarsanız mülkiyet hakları üzerinde, eşyalar üzerinde bulunan haklar olarak düşünülmelidir. Onlar üzerinde mutlak tasarruf yetkiniz var. Şimdi şöyle bakalım. Örnek oturacak şimdi. Anahtarı unutup dışarıda kalınca arkadaşıma kapıyı kır da içeri girelim demişsem evimin kapısını kırması halinde bu fiil rızaya dayalıdır. Yani çünkü ben ona bir rıza gösterdim. Kır dedim kapıyı, girelim. Eğer arkadaşım ben rıza vermeden kırmış olsaydı sorumlu olurdu. O yüzden benim bir rıza göstermem gerekiyor. Yani kapımı kır veya bunu açıkça alenen, zımnen yapabiliyorum. Dolayısıyla böyle bir rıza gösterdiğimde o artık benim göstermiş olduğum rızamın kapsamı içerisinde kalarak abartmadan, yani kapıyı kır dedik, kır içeri girip tüm kapıları kırarsa olmaz. Sadece dış kapıyı kır içeri girelim. Anahtarı kaybettik çünkü. Bunu yapar, o zaman bir sorumluluk yoktur. Aşarsa yine sorumlu olur. Yani ben o rızayı ömrüm boyunca her kapıyı kır diye vermiyorum. Bir kereliğine bir olaylık münferit olarak vermiş olduğum bir örnek. Tamam. Aşağı indik. Özel bir hakkın kullanımı. Özel bir hakkın kullanımı. Allah Allah. Hakkın kullanılması yani. Bu ceza hakkında da karşılığı bu. Özel bir hakkın kullanımı. Kişiler kendilerine kanunla tanınan bir hakkı kullanmaları fiilin hukuka aykırılığını kaldıran bir diğer nedendir. Demek ki kanun size bazı hakları kullanmanız konusunda yetkiler vermiş olabilir. Siz bu haklarınızı kullanırken de yine aslına bakarsanız arkadaşlar hukuka aykırı bir fiil yapmış olmazsınız. Mesela taşınırı ödünç alarak bende duran arkadaşıma sözleşme süresi bitmesine rağmen daha önceden var olan bir borcu olduğu için borcunu ödeyene kadar vermiyorum dememde olduğu gibi. Aslında dikkat ederseniz gasp ettim gibi bir şey. Alıkoydum değil mi? Yani bakıldığı zaman başkasına ait olan bir eşyayı Ödünç sözleşmesinin süresinin bitmesine rağmen başka bir sebep türeterek elimde bulundurmaya devam ettim. Alıkoydum ama bu işte yasa diyor ki sen diyor bu durumlarda bunu yapabilirsin. O zaman yasa bana böyle bir özel hak kullanımı izni ve yetkisi vermişse neden kullanmayayım ki? Ya da kullandım neden sorumluluk olsun ki? Böyle düşünebilirsiniz, tamam. Özel bir hakkın kullanımında da böyle bir örnek verebiliriz. Bir diğeri kuvvet kullanma. Devletin hakkın korunması için gerçekleştirecek olduğu müdahalenin gecikecek olması. Yani devleti beklersen, polisi beklersen senin hakkın gidecek elinden. Ve bu sebeple bir daha telafisi olmayan bir hak yoksunluğu oluşacak olması hallerinde kişiler kendi haklarını orantılı bir fiille korumak hakkına sahiptirler. Meşru savunmayla çok benzetilir kuvvet kullanma ama aynı şey değil arkadaşlar, tamam? Bakın örnekle zaten oturacak. Saatimi çalan faili birkaç gün sonra yurt dışına kaçmak üzereyken son anda görmüşsem. Ben de mesela diyelim ki işte X şehrinden Y şehrine gideceğim. Tam o esnada Allah Allah diyorum ya bu adamı ben nereden? Aa diyorum bu olay dün yaşanan ya da işte birkaç gün önce yaşanan olaydaki o adam bak arıyorduk bulamadık. Tam onu, ama şimdi diyelim ki etrafta da polis falan hiçbir şey yok. Güvenlik görevlisi yok. Çağrı var uçağa. Yani yurt dışı uçağına çağrı var ya da nereye gidiyorsa artık. Şimdi o zaman ne yapacağız arkadaşlar? Dolayısıyla burada onlara işte devlet güvenlik görevlilerine ulaşmak zor olacak. Ulaşılabilir belki ama onların gelmesi biraz gecikecekse ve bir daha da telafisi olmayan bir hak yoksunluğu oluşacaksa sana orantılı bir kuvvet kullanma yöntemiyle saatini derhal geri alma hakkı tanınmıştır görüldüğü gibi sevgili arkadaşlar, tamam. Bakın meşru müdafayı ayrı olarak almış gördük mü? Bak burada hemen bak hanımefendi kendisine yönelik yapılan bir saldırıya karşı hemen bir etki tepki olayı yapmış. Yoksa yukarıda ne yapıyordu bak? Saati benden dün çaldın geri ver şunu diyordu. Almaya çalışıyordu. Başka bir güvenlik görevlisine ulaşamadığı için. O yüzden burada bir filhal yani o anda olma gibi bir şart var haklı savunmada veya klasik ismiyle meşru müdafada. Evet, herhangi bir hakka yönelmiş bir tecavüzün, tabii herhangi bir hakka yönelebilir. Bu arada sınırlı değil. Kişilik haklarınıza, eşya haklarınıza, yani mülkiyet haklarınıza her şeye yönelebilir sevgili arkadaşlar. Herhangi bir hakka yönelmiş bir tecavüzün, bir saldırının varlığı halinde, dikkat edin, ölçülü bir fiille o an, ne zaman? O an bertaraf edilmesi hakkıdır. Hemen saldırı olurken hemen o an bertaraf ediyorsanız meşru müdafaa. Yani bu yukarıdaki arkadaş saatini kendisinden bu adam 2 gün önce gasp ederken o an onun yüzüne aşağıdaki hanımefendi gibi yumruk çıkarmış olsaydı meşru müdafadan yararlanmış olurdu. Mesele bu. Peki. Saldırıyı durdurmak esastır ve saldırı hali hazırda var olmalı, hali hazırda var olmalı yahut kesin kes başlamak üzere olmalı, hatta tekrarı muhakkak da olabilir. Şimdi ceza yasasını tabii biraz daha ayrıntılandırıyoruz. Ama burada da bu bilgileri bilseniz işinize gelir. Orada da bayağı işinize yarar. Bir anda çantama saldıran hırsızı bertaraf etmek maksadıyla diğer elimdeki bastonu bacaklarına sert bir şekilde vurur isem o da can havliyle çantayı bırakıp kaçacaktır. Yani gibi işte ille sol taraftakine benzer olmasına gerek yok. Benzer bir örnek. Yani o an yapıldığını gösteren bir örnek.
Istırar hali veya zorunluluk hali dediğimiz örneğe bakalım şimdi. Burada ne diyor? Kişinin kendisinin yahut bir başkasının şahsına ya da mal varlığına yönelik bir açık tehlikenin varlığı halinde. Görüldüğü gibi burada da aslında özel olarak bir hak sınırlaması yapmamış. Ama burada ismen bunu biraz açmış. Orada herhangi bir hakka yönelik derken burada şahsına ya da mal varlığına yönelik bir açık tehlike diye bunu biraz daha sanki sınırlandırmış. Tamam. Varlığı halinde kişilerin bu tehlikelerden kurtulmak ya da bunu bertaraf etmek maksadıyla üçüncü kişilerin malına zarar vermeleri hali zorunluluk halidir sevgili arkadaşlar. Yalnız bak, genelde bir şey kaçıyor zorunluluk halinde. Size yönelik bir tehlike de olabilir. Bir başkasına yönelmiş bir tehlike de olabilir. Şimdi örneğe bakacağız. Bunu biraz şekillendirelim ve açalım. Şimdi sağ alt tarafta bir örnek var. Namluyu doğrultmuş, vurmak üzere. O da bir camdan içeri giriyor. Burası bir üçüncü kişinin evinin camı olsun ki zorunluluk haline uysun. Bakın ne oldu? Aralarındaki husumet hiç onları ilgilendirmeyen bir üçüncü kişiye etki etti. Zorunluluk hali böyle bir şey. Kendisini öldürmek maksadıyla peşinden koşmakta olan hasmından, düşmanından kurtulmak adına gördüğü ilk evin kapısını kırıp kendisini içeriye atan mağdurun durumu buna örnektir. Şimdi kendisine yapılan saldırı, yani burası. Peki başkasına yapılsa? O nasıl olabilir? Kalp krizi geçirmekte olan bir insan görüyorsunuz diyelim yol. Bu arada ille bir insandan kaynaklı saldırı olması gerekmiyor zorunluluk halinde. Yani fizyolojik durumlardan, psikolojik hallerden, hayvan saldırılarından, mücbir sebeplerden, insan saldırısından, yani her şeyden kaynaklı olabiliyor. Önemli olan çok açık bir tehlike olmalı. Yaşamınıza, eşyanıza etki eden. Şimdi dur, devam ediyorum. Tam yolda giriyorsun, biri işte kalp krizi geçiriyor. Başkasının örneğini veriyorum. Ne oldu falan, işte diyor ben kalp pillerini, işte kalp pil diyorum, kalp haplarını evde unuttum, yanımda değil, dil altı haplarını söyleyemedim. Üçüncü örnekte anca. Bana diyor yardımcı ol. Ya diyorum amca mesela nasıl yardımcı olayım? Gecenin saat 2'si, bütün eczaneler kapalı. Bul diyor bir yolunu. O esnada sol taraftaki kapalı eczaneye gidip camı kırıp oradan mesela biliyorum hapları diyelim ben. Oradan alıyorum, geliyorum hemen onu kurtarıyorum. Şimdi ne oldu? Bir başkasının hakkını kurtarmak için, açık tehlikeden onu kurtarmak için bir üçüncü kişinin malına zarar vererek onun için faydalı bir işlem yaptım. Bu da bir zorunluluk halidir. Yani ille benim kalp krizi geçirmem gerekmiyor. Bir başkasına yönelik de yardımda bulunmam zorunluluk hali kapsamında değerlendiriliyor. Tamam. Evet, ikinci şartı zarar sevgili arkadaşlar. Zarar şartında zaten yine dediğim gibi uzun uzun bir konu olacağı için bir sonraki dersimizde konuşacağız. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.